Kaliforniya bir dönüm noktasında. Her yıl orman yangınları daha büyük, daha sıcak ve daha ölümcül hale geliyor. Bu alevler sadece yanmıyor. Aynı zamanda tüm toplulukları tüketiyor, ekosistemleri bozuyor ve yaşam tarzımızı zorluyor. Ama neden? Neden Kaliforniya bu ateş felaketlerinin merkezi haline geldi? Kavurucu kuraklıklardan amansız rüzgarlara kadar. Cevaplar iklim, coğrafya ve insan faaliyetlerinin kesiştiği noktada yatıyor. Bu videoda, orman yangınlarının ardındaki bilimi, iklim değişikliğinin etkilerini ve bu krizi hafifletmek için atabileceğimiz adımları inceleyeceğiz. Gelişmiş teknolojiden topluluk direncine kadar çözümler bulunabilir. Ancak yalnızca şimdi harekete geçersek. Kaliforniya'daki orman yangınlarını incelemeden önce, öncelikle orman yangınlarının ne olduğunu anlamaya çalışalım. Orman yangını, ormanlarda, otlaklarda veya tarım arazilerinde meydana gelen ve genellikle doğal etkenler nedeniyle hızla yayılan kontrolsüz bir yangındır. Her yangının temelinde yangın üçgeni bulunur. Isı, yakıt ve oksijen. Bunlardan herhangi biri olmadan yangın söner. Isı, yıldırım, elektrik hatları veya insan faaliyetleri gibi tutuşturucu kaynaklardan gelir. Yakıt ise alevleri besleyen kuru yapraklar, çalılar ve ağaçlar dahil olmak üzere çevredeki bitki örtüsüdür. Atmosferde bol miktarda bulunan oksijen ise üçgeni tamamlar. Bu unsurlar bir araya geldiğinde orman yangınları başlar ve bitki örtüsü parçaları arasında sıçrayarak saatler içinde kilometrelerce yayılabilir. Orman yangınları, özellikle öngörülemez olmaları nedeniyle tehlikelidir. Arazi, hava durumu ve günün saati gibi faktörler davranışlarını etkiler. Örneğin, yangınlar yokuş yukarı daha hızlı ilerler ve alevleri körükleyip yangın fırtınaları yaratabilen rüzgarla şiddetlenir. Kaliforniya'daki orman yangınlarını farklı kılan nedir? Büyüklüklerinin ötesinde, Kaliforniya'nın eşsiz iklimi ve coğrafyası onları özellikle yıkıcı hale getirir. Kuru bitki örtüsü, uzun süreli kuraklıklar, şiddetli rüzgarlar ve yüksek sıcaklıklar, büyük ölçekli, yıkıcı yangınlar için mükemmel koşullar yaratır. Bu dinamikleri anlamak, çok önemli soruları gündeme getiriyor. Kaliforniya'daki orman yangınları neden bu kadar şiddetli ve etkilerini hafifletmeye yardımcı olabilecek önlemler nelerdir? Kaliforniya'daki orman yangınlarını incelemeden önce, öncelikle orman yangınlarının ne olduğunu anlamaya çalışalım. Orman yangını, ormanlarda, otlaklarda veya tarım arazilerinde meydana gelen ve genellikle doğal etkenler nedeniyle hızla yayılan kontrolsüz bir yangındır. Her yangının temelinde yangın üçgeni bulunur.
Isı, yakıt ve oksijen. Bunlardan herhangi biri olmadan yangın söner. Isı, yıldırım, elektrik hatları veya insan faaliyetleri gibi tutuşturucu kaynaklardan gelir. Yakıt ise alevleri besleyen kuru yapraklar, çalılar ve ağaçlar dahil olmak üzere çevredeki bitki örtüsüdür. Atmosferde bol miktarda bulunan oksijen ise üçgeni tamamlar. Bu unsurlar bir araya geldiğinde orman yangınları başlar ve bitki örtüsü parçaları arasında sıçrayarak saatler içinde kilometrelerce yayılabilir. Orman yangınları, özellikle öngörülemez olmaları nedeniyle tehlikelidir. Arazi, hava durumu ve günün saati gibi faktörler davranışlarını etkiler. Örneğin, yangınlar yokuş yukarı daha hızlı ilerler ve alevleri körükleyip yangın fırtınaları yaratabilen rüzgarla şiddetlenir. Kaliforniya'daki orman yangınlarını farklı kılan nedir? Büyüklüklerinin ötesinde, Kaliforniya'nın eşsiz iklimi ve coğrafyası onları özellikle yıkıcı hale getirir. Kuru bitki örtüsü, uzun süreli kuraklıklar, şiddetli rüzgarlar ve yüksek sıcaklıklar, büyük ölçekli, yıkıcı yangınlar için mükemmel koşullar yaratır. Bu dinamikleri anlamak, çok önemli soruları gündeme getiriyor. Kaliforniya'daki orman yangınları neden bu kadar şiddetli ve etkilerini hafifletmeye yardımcı olabilecek önlemler nelerdir? Kaliforniya'daki orman yangınları ölümcül. Peki ya daha da kötüleşebilirler mi? Bilim insanları, iklim değişikliğini giderek artan bir şekilde ana etken olarak gösteriyor. İklim değişikliği sadece artan sıcaklıklarla ilgili değil, tüm çevremizi yeniden şekillendiriyor. Yüksek sıcaklıklar toprağı ve bitki örtüsünü kurutarak yangınlar için yakıt oluşturuyor. Isı dalgaları bunu daha da kötüleştiriyor ve Kaliforniya'daki orman yangını mevsimi bin dokuz yüz yetmişlerden beri yetmiş beş gün uzadı. Yangınlar artık sadece daha sık değil, aynı zamanda çok daha yoğun. Kilit bir faktör, atmosferin ısınmasıdır. Bu, nem buharlaşmasını hızlandırarak bitki örtüsünü kuru ve yanıcı hale getiriyor. Yağış düzenleri de değişiyor. Öngörülemeyen yağmurlar, bitki örtüsünün büyüme patlamalarına, ardından bu büyümeyi yakıta dönüştüren kuraklıklara yol açıyor. İklim değişikliğinin bir diğer yan ürünü olan daha güçlü rüzgarlar, durumu daha da karmaşıklaştırıyor. Kaliforniya'daki rüzgarlar daha hızlı ve daha sık hale geliyor. Alevleri daha geniş alanlara yayıyor ve yangın söndürme çabalarını giderek zorlaştırıyor. Gelecek karanlık görünüyor. iki bin elli yılına kadar Kaliforniya'da orman yangınları tarafından yakılan alan yüzde elli artabilir. Bu da daha büyük, daha uzun süren yangınlara ve can ve mal için daha büyük risklere yol açabilir. İklim değişikliğinin etkisini hala azaltabilir miyiz? Peki, bu ölümcül yangınlarla mücadele ederken insan eylemleri çevreyi korumada nasıl bir rol oynayabilir? Bunu daha detaylı inceleyelim.
Kaliforniya'daki orman yangınları giderek daha yıkıcı hale gelirken, bunları önleyebilir miyiz veya en azından etkilerini azaltabilir miyiz? Yangın önleme, arazi yönetimiyle başlar. Uzmanlar tarafından dikkatlice yönetilen kontrollü yakmalar, fazla kuru bitki örtüsünü temizleyerek orman yangınları için yakıtı azaltır. Kulağa mantığa aykırı gelse de, bu yakmalar çok önemlidir ve daha güvenli mevsimlerde gerçekleştirilir. Yangın şeritleri, bitki örtüsü olmayan temizlenmiş alanlar, bariyer görevi görerek yangın yayılımını yavaşlatır ve kontrol altına almaya yardımcı olur. Ancak bu önlemler kusursuz değildir. Yangına dayanıklı altyapıyı güçlendirmek, başka bir kritik stratejidir. Yanmaz malzemelerle, örneğin yangına dayanıklı çatılar ve cephe kaplamalarıyla evler inşa etmek ve ölü bitki örtüsünü temizleyerek ve ağaçları budayarak mülklerin etrafında savunma alanları oluşturmak, mahalleleri kurtarabilir. Teknoloji de hayati bir rol oynar. Dronlar, uydu görüntüleri ve gelişmiş modelleme sistemleri orman yangınlarını erken tespit eder ve davranışlarını tahmin ederek daha hızlı ve daha etkili müdahaleler sağlar. Kamuoyu bilinci en güçlü araçlardan biri olmaya devam ediyor. Toplumlar yangın güvenliği yönergelerini benimsiyor. Acil durum tahliye planlarını teşvik ediyor ve yangına dayanıklı peyzajı destekliyor. Toplum katılımı, orman yangını risklerini azaltmak için gereklidir. Bu çabalara rağmen, bir kez başladıklarında orman yangınlarını tamamen durdurabilir miyiz? Yoksa etkilerini yönetmek umabileceğimiz en iyisi mi? Bu yangınlar yalnızca yerel bir sorun değil, küresel bir sorun. İklim değişikliği, giderek daha şiddetli, daha sık ve daha öngörülemez orman yangınlarına yol açmaya devam ediyor. Ancak bilgi, işbirliği ve kararlı adımlarla bu yangınların yıkıcı etkilerini en aza indirebiliriz. Artık sorumluluk bizde. Bir sonraki felaketi beklemeyelim. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Orman yangını risklerini azaltmak için nasıl katkıda bulunabileceğinizi düşünün. Topluluklar genelinde yapılan küçük eylemler bile büyük bir fark yaratabilir. Eğer birlik olursak, daha akıllıca çalışırsak ve ivedilikle harekete geçersek, orman yangınlarının daha az yıkıcı ve daha seyrek görüldüğü bir gelecek inşa edebiliriz. Orman yangınlarıyla mücadelenin geleceği sadece uzmanların elinde değil, hepimizin sorumluluğunda. Uyum sağlayalım, gezegenimizi koruyalım ve daha güvenli bir yarın inşa edelim.